Bir yere varmayan bu suskunluğumu al. Sen ki şiirler içinde şiirler açtırıyorsun. Ey dokundukça alevlenen deniz, boğuluyorum derinliğinde. Parçalanan cam kırıklığı içimde. İçimde saklanan içimden atılmıyor. Sessizliğin sokağında sensizlik kokusu. Yağmuru taramış saçların. Gülüşün güneşi çağırıyor her sabah. Her sabah dünden kalan karanlığı topluyorum gözlerime. Gökyüzünden düşen kirli yağmurlar eşliğinde. Sızılı saatlerin inzivasındayım. Gör, naif bir suskunluğum var benim. Yankılı duvarlar çatlağında açan, gözyaşlarımla büyüyen çiçeklerim var. Dur, ruhundan alıyor şiirler ahengini. Sesinde mavi, yüreğinde kuzguni. Say ki yıllar yorulmuş, takvimler, eski plaklar çalıyor. Kırılmış bir kalpte çiçekler açmıyor.